Sen kim oluyorsun da patronun en büyük projelerinden biri olan Tuncay'ı öldürmeye azmediyorsun? Ona kaç yıl emek harcadı biliyor musun?
Ben Tuncay'a ihanetinin cezasını vermezsem herkes bize ihanet etmek için sıraya girer.
Bir kere Tuncay'ın peşinden vazgeçeceksin. Sakın bunu benimle tartışma bile.
Siz neden hiç evlenmediniz?
Bana göre değil evlilik.
Kılıç kadınlardan hep korkmuştur.
Neden?
İşte bu yüzden. Hep soru sorarlar.
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up.
Tanrı'ya inanır mısın?
Evet.
Al Capone demiş ki, çocukken her gece Tanrı'ya bana bir bisiklet vermesi için yalvardım. Sonra baktım ki Tanrı'nın çalışma yöntemi bu değil. Gittim ilk bisikletimi çaldım. Ve ondan sonra her gece Tanrı'ya beni bağışlaması için yalvardım. Hatırla kimse yaşamaz. Hatırla kimse yükselmez. Hatırla kimsenin edepsizliğinin üstü örtülmez.
En büyük olmak için kılıcın olması lazım. Kılıç kimin elindeyse hükümdar olur.
Hatırla kimse yaşamaz. Hatırla kimse yükselmez. Hatırla kimsenin edepsizliğinin üstü örtülmez. Neye bakıyorsun?
İze. Nasıl oldu o iz?
İşte bundan rahatsız oluyor. Ve bunu düzeltebilecek maalesef bir operasyon. Siz Lazia'sınız. Size yakışanı yapın.
Siz kimsiniz Kılıç? Yakışanı yaptınız mı?
Yaptık. Yaptığımız için ziyaretimiz burada gerçekleşiyor. Kabrinizde değil.
Of Karahanlı, 30 yıldır kaçtığın her şey bugün evinin içinde.
30 yıl önce bir kez daha oflamıştın. Yüzünden kan akıyordu.
Zaten bütün dengeleri de alt üst eden bu ya. Çakır senin hiyerarşinde tetikçilik yaparken Tombalacı'nın hiyerarşisinde kumarhane sahibi oldu. Üstüne üstlük Yazlıyan'ın varisi.
Kaybeden taraf değil.
Kazanmaya çalış o zaman. Bu denk bir savaş.
Sana karşı olan bir savaş asla denk değildir.
<laughs> Ne olan testere? Ne çabuk korktun yenilmekten ha? <laughs>
Uzun zaman oldu ha?
Özledin de mi beni geldin? Karahanlı.
Hayır. Hiç özlenecek adam değilsin. Kusura bakma.